Salça özellikle Akdeniz ve Orta Doğu mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olup, tarihi domatesin Avrupa'ya gelişi ve yaygınlaşmasıyla yakından ilişkilidir. Domatesin ana vatanı Güney Amerika, özellikle de Andes bölgesi ve Meksika'dır. Aztekler gibi Orta ve Güney Amerika halkları domatesi eski çağlardan beri çeşitli yemeklerde sos olarak kullanmışlardır. Domates, 16. yüzyıl başlarında İspanyol kaşifler tarafından Avrupa'ya getirildi. Ancak başlangıçta Avrupa'da zehirli olduğuna inanıldığı için genellikle süs bitkisi olarak yetiştirildi ve besin kaynağı olarak kabul edilmesi 18. yüzyılı buldu. Özellikle Güney İtalya gibi iklimin domates yetiştiriciliği için ideal olduğu Akdeniz bölgelerinde hızla yayıldı. 19. yüzyılın sonlarında Akdenizli ev hanımları domatesi kış için saklamanın yollarını aramışlardır. Domatesleri kaynatıp suyunu uçurarak, güneşte kurutarak elde edilen koyu kıvamlı bu ürün salçanın ilk ve geleneksel formu olarak kabul edilir. Sicilya, Güney İtalya ve Malta gibi bölgelerde domateslerin tahta panolara yayılarak Ağustos güneşi altında kurutulmasıyla kalın, konsantre bir salça elde edilirdi. Salçanın endüstriyel üretimi 19. yüzyılın başlarında başladı. Amerika'da ilk domates konservesi fabrikası 1860'ta Ohio'da kuruldu. 1920'li yılların başında ise elek sistemi geliştirilerek domates suyunun vakum altında konsantre edilmesiyle endüstriyel domates salçası üretimi başladı. Bu gelişmeler salçanın daha kolay paketlenip sevk edilmesini ve dünya çapında yaygınlaşmasını sağladı. Türkiye'ye domatesin gelişi ve tarımının başlaması Birinci Dünya Savaşı sonrasında özellikle Adana ve Trakya bölgelerinde olmuştur. Türkiye salça üretimi konusunda hızla gelişmiş ve 1980'li yıllarda dünya ihracatında önemli bir konuma yükselerek Türk salçası imajını oluşturmuştur. Bugün salça hem domates salçası hem de biber salçası olarak dünya mutfaklarında, özellikle Akdeniz, Orta Doğu ve Türk yemeklerinde temel bir bileşen olmaya devam etmektedir.